Da hazırlandı. Şimdi artık çıkalım kuzenime gidelim. Bir bebişini görelim değil mi?
Evet.
Yeni doğan bebişimizi bir görelim hep birlikte.
Hadi gidelim.
Geldim Beriller. Aç. <laughs> Aç bas. Arkadaşlar herkese selam. Merhaba. <laughs> Merhaba Eflin'cim. Arkadaşlar herkese günaydın. Merhaba. Bugün kızlarla nereye gideceğiz? Bir bebişimiz oldu. Kuzenimin bebeği oldu. Kuzenimin bebeğine gideceğiz değil mi Eflin'cim? Şimdi Tuana'nın da yanına gideyim. Hadi artık hazırlanın. Tableti keselim. Tablet oynamayı keselim. Kahvaltımızı yaptı Eflin Hanım.
Brain test soydum.
Brain test mi oynuyorsun? Brain test neydi Eflin? Beyin testi miydi?
Hani arabada oynuyorduk.
He, arabada 24 saatte oynamıştık arkadaşlar. Babasıyla challenge yapmıştı Eflin. Arkadaşlara sen de bir merhaba dedin mi? Bak. Bak. Bak bir şey gördüm ben orada. <laughs> Arkadaşlar neyse bir Tuana'nın yanına gidelim. Ne dersiniz? Tuana neler yaptı bir bakalım hemen. Tuana bu arada kapısını kapatmış. Bakın kapı süsü de yapmış kendisine.
Anne ben giyiniyorum.
Aa, giyiniyormuş. <laughs> Tuana'cığım giyiniyor musun? Tamam, giyindikten sonra görüşelim. Video açtım, vlog başlattım. Hazır bebiş sevmeye gideceğiz. Arkadaşlar bu arada Lavinia'mızın da durumu daha iyi. Bir operasyon geçirmiştik.
Ben giyeceğim.
Lavinia'yı da göstereceğim. Eflin de giyinecekmiş. Tamam hemen <laughs> Eflin de giyinsin. Hadi bakalım giyinsin. Lavinia da böyle bir operasyon geçirmişti dün. Çok şükür şimdi daha iyi benim kuzum, değil mi anneciğim? Mecburen dikişleri için böyle başına bir şey taktı veterinerimiz. İnşallah 2-3 güne kadar daha iyi toparlayacak. Anneciğim, kuzum, tatlı bebeğim. O benim kuzuma. Oh canım benim. İlacını verdik şimdi ona da. Az sonra kızlar hazırlanınca çıkalım. Hem Lavinia'ya da bir ödül maması alalım. O pudinglerden çok seviyor. Puding alalım. Kedi pudingi ona. Tamam mı anneciğim? Oh benim kuzuma. Hadi arkadaşlar kızlar giyinsin sonra yine görüşelim. Arkadaşlar Lavinia'ya Eflin ablası altını verdi. Ah kıyamam çocuğuma. Eflin böyle bir pozunuzu alayım.
Arkadaşlar Lavinia biliyorsunuz ki ameliyat geçirdi. Ve bir gündür malt yemiyor.
Evet canım benim. Oh benim kuzuma. Ablası bugün ona puding alalım. Hatta ablanla ikiniz alıp gelin.
Olur.
Gitmeden verelim buna pudingini, değil mi kızım benim? Ah kıyamam çocuğuma.
Doydu sanırım.
Oo, canım benim, canım. Canım. Ay kafasındaki biraz onu rahatsız ediyor ama arkadaşlar dikişleri için bir hafta boyunca onun evet dikişlerini açmaması için böyle yapmamız gerekiyor şu anda.
Çünkü diliyle dikişlerini açabiliyormuş.
Hadi bakalım. Kızlar giyindiniz değil mi?
O ne? Bir kulağı içeride kalmış.
<laughs> Ablanla siz ona puding alıp gelin. Tuana puding alıp gelin annem.
Okullar kendi bu arada oraya girip çıkartıyor. Şu an anne büyük ihtimalle yavaş yavaş artık kendine geliyor ya.
Evet. İnşallah.
Kafasındaki huniyi çıkarmaya çalışıyor.
İnşallah kuzum. Hadi bakalım. İyileş bakalım.
Giyinmiş. Ayaklarımı çekmeyin.
Anneciğim kızlar merhaba.
Merhaba.
Giyinmişsiniz.
Evet.
Eflin Hanım sen de giyinmişsin.
Parfümler de sıkıldı. Yalnız gitmeden önce Lavinia'ya puding alırsınız değil mi?
Anne inmiş işte.
Oo, yanımıza gelmek istediği için inmiş ama. Gel anneciğim. Gel kızım.
Gel.
Gel.
<laughs> Korkuyor.
Aman kızım o benim. Gel kızım. Gel kuzum benim. Allah. Kızlar gitmeden önce bence o sevdiği pudingten alalım ona.
Ding alıp gelebiliriz.
Evet alalım.
Şeydi değil mi o?
Değil mi?
Balıklıydı değil mi?
Evet şirimpli.
Hangisini seviyorsa.
Benim geçen de aldım.
Şirimpli fişli seviyor.
Tamam. Hadi alıp gelin de ablası yedirin siz ona.
Pembe olan.
Ben kamerayı size vereyim.
Pembe ve maviyi seviyor.
Seçerken de arkadaşlara da gösterirsiniz. Arkadaşlar bir pet shop'a gidip gelsinler.
Sarı sevmiyor.
Kızlar hem size de çekim alsınlar. Haydi bakalım o zaman pet shop'a. Ben bulaşıkları toplayayım o aralık.
Ve arkadaşlar şimdi çıktık. Yürüyoruz. Bir an önce hemen lavişimizin eşyalarını, mamalarını aldığımız pet shop'a gideceğiz. Orada görüşürüz. Pudinglerden. Ne kadar? Arkadaşlar mamişlerini aldık lavişimizin puding mamalarını. Şimdi eve gidiyoruz.
Evet kızlar mamasını almışlar. Pudingini.
Birazcık ısıtıyoruz elimizi.
Ah canım benim.
Çok ısıtıyordu.
Ah bakışını yerim senin kuzum. Bak ablalar puding almış sana. Heh, hadi bakalım Tuana ablası.
Mırlıyor.
Oh.
En sevdiği arkadaşlar.
Ah canım benim. Kıyamam sana kuzum. Her gün sana bir tane vereceğiz bu sevdiğim pudingden. Tamam mı anneciğim? Nasıl kızlar? Canım benim.
Çok mutlu oldu.
İlacı gün sayısından fark ettik sen anne.
<laughs> Çok mutlu oldu gerçekten. Aynen anneciğim. Maşallah, barekallah arkadaşlar. Tuana nasıl yiyor vallahi değil mi?
Evet çok mutlu oldu ya.
Eflin, aşkım sevdi yiyor değil mi? Ah canım benim. Hadi afiyet olsun. İnşallah şifa olsun sana, tamam mı kuzum? Arkadaşlar hazırlandık. Kızlar da hazırlandı. Şimdi artık çıkalım kuzenime gidelim. Bir bebişini görelim değil mi?
Evet.
Yeni doğan bebişimizi bir görelim hep birlikte.
Hadi gidelim.
Kızlar yola çıktı.
Biz ailede oynuyoruz.
<laughs> Yollara düştük arkadaşlar kızlarla hep birlikte aile boyu.
Fatoş'la.
Sonra Beril'le Ömer Asaf da katılacak orada. Değil mi? Hep birlikte hadi bakalım.
Evet.
Gelin kızlar bakalım.
Bugün hava serin ya.
Fatoş'umuz da burada.
Dün güzeldi. Soğuk bayağı.
Geçelim bakalım, bebiş göreceğiz şimdi. Getir. Getir kuzum. Getirdin mi annem bir şeyler? Eflin sen yanında bir şeyler getirdin mi?
Hayır. Ben de getirdim.
Ay Fatoş da getirmiş yanında bir şeyler. Getirmedin mi halacık sen? Seni git seni. Hadi bakalım. Mısın burada Eflin Hanım?
Ya.
İçeri.
Ya nereden?
Nerede oynayacaksınız? Popişiniz üşümüş.
Hala. Hala.
Haydi. <laughs> Nasıl keyifler Fatoş'cuğum? Nasıl keyifler? İyi misiniz? Eflin'e bak. Eflin arkadaşlar ikram telaşında. Acıktım diyor. <laughs> Ay maşallah.
Karnı acıkmış da ben emzini şey yedireyim buna.
Geldim Beriller. Aç. <laughs> Aç bas.
Nereden açılıyor?
Kim geldi? Beril geldi. Olmazsa olmaz Beril de geldi sonunda.
Ben seni gördük kamerada.
<laughs> Beril de geldi. Beril geliyor musun? Sınıfı yine ne yapıyorsunuz?
Tablet oynuyor. Yok bir şey.
Tablet mi oynuyorsunuz?
Hayır. Hayır.
Tamam ablacığım. Tamam şimdi baban gelecek gideceğiz. Fatoşçu. Aa Ömer Asaf sen ne yapıyorsun burada?
Biz burada oturuyoruz.
Hadi hazırlanın gideceğiz. Baban geliyor almaya.
Teyzemler de mi gelecek bize?
Tabii herkes onun teyzenler eve gidiyormuş artık.
Teyzemler bize mi gelecek?
Evet. Hadi bakalım gidiyoruz. Arkadaşlar bir gezme serüveninin sonuna geldik. Şu an evimize dönüyoruz.
Sadece 2 saniye.
Akşam oldu. Bebişi çok gösteremedim size. Çünkü yeni doğduğu için değil mi kızlar? Daha yeni doğduğu için nazar değmesin diye gösteremedik sizlere.
Nazar değmez.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Tuana, videodayım. Eflin, Beril. Hoşçakalın Mehmet. <laughs> Mehmet abimize. Hoşçakalın. Bay bay, görüşürüz.